Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı oynayacağız. Leon'la birlikte aşamalı oynayacağız. Leon'u dokuz seviye yaptım. Yani Leon'la oynayabilirim demektir. Hadi maça başlayalım. Ne çıkacak ne çıkacak? Sıcak bölge çıktı. Ee, sıcak bölgede ne iyi gider? Leon iyi gider mesela. Dynamike de olurdu da. Dyn ama Leon daha iyi olacağını düşündüm. O yüzden de Leon seçtim. Bu arada her gün Brawl Stars videolarımız gelecek. Bu arada şarkımızın şarkımızın yarısını bitirdik bile zaten. Sömestr tatilde hazır olacak arkadaşlar. İlk haftasında hazır olacak. Spike ya. Hmm. Bugün şanssız geçecek. Hmm. Ama ben oraya geçtim şu anda. Edgar ultisini doldurmazsa bence. Hmm. Ama Allah! Ya nasıl güzel oynayamadınız ya? Düştük. Knockout. Dynamike. Yok, bugün Leon oynayacak. Bugün full Leon. Bugün full Leon. Acaba rakip ne seçmiş, çok merak ediyorum bu arada. <coughs> Bu arada rakibi zorlayabiliriz ama yenebilme şansımız var. Abi direkt ölsün mü olur ya? Ama bizim bul gitti. Buna karşı bul gitti yani. Aha. Ana gitti. Hadi hadi blok. Blok. Bir tane vursaydım bari. Şimdi yeneceğiz, hazırlanın. Ya. Renk. Oğlum blok nereye vuruyorsun? Var ya blok bot zaten onu biliyoruz. Blok zaten bot olduğu için yenildik. Bot gelin, blok gelin. Mars'a yolluyor roketleri. Savaş topundayız. Savaş topunda Mortis iyi oynanır. Hoppa. Bir kez aldım. Tek shot atmayı seviyorum ve yapabiliyorum. La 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 la. Ankara'nın kaçı. İki tane tek shot gol.
Soygun. Kod. Aa. Bence şu Colette, Colette bizi zorlar ama yani yenebilme şansımız var. Ay Miko da, ay Miko'yu en sevmediğim karakter bu arada. Hasar ver abi. Hadi ben buna hasar vermeye çalışıyorum. Ya sen nasıl koyamıyorsun ya? He aferin. Bot çıkıyor, o yüzden geliyoruz. Sıcak bölge. Dynamike. Arkadaşlar ben bu arada Dynamike Pro'suydum, haberiniz olsun. Dynamike ben yedi yüz elli kupa yaptım. Tabii ki de yetenek yani. Bu arada Çağatay'da on bin kupa oldu. İkimiz zaten on bin kupa olduk bu arada. Ben on iki bin kupayım. Çağatay'da on bin beş yüz kupa, ben on iki bin beş yüz kupayım. Yakında on üç bin kupa oluyorum diye video gelecek zaten. Kaçırmayın derim bu arada. Şu Daryl'a buff geldiği için iki tane ultili Daryl'ı hiç sevmiyorum. Sıktı da sıktı zaten ulti. Yani yeni istek zor torunu. Nasıl son bir tane. Tamam sondu. Ama hadi hadi. Abi hasar vermeyin ya. Kaçın ya ondan. Tamam. Koruyorlar bizimkiler hala.
Hadi yeneceğiz. Yeneceğiz. doksan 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 doksan. İşte bu be. Dört canla. Dört canla. Arkadaşlar son maç. Yarın savaş topu oynayacağız. Tabii de beşe beş savaş topu. Bakayım nasıl harita. Tamam, güzel harita. Gale dayı, Edgar dayı. Ama karşı taraf ne seçecek? Hmm, karşı taraf da iyiymiş satış şöhreti. Adam bizim önümüzdeki arkadaş Toby çok güzel satış şöhreti. Rahat çerez yaparız maçı. Tamam. Tamam, orada kaldılar, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Lan El Primo! Ya El Primo ya. Şimdi göreceksin. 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 At at. Oh my god. Hadi hadi. Tamam tamam, çok güzel. Tabii çok güzel yaptın. Hadi. Aksesuarım kalmadı bu arada. Haberiniz olsun. Tamam. Gol atacağız. Gol atacağız. Gol. Gol. İşte bu gol.
Ya Bibi. Tamam attık. Oh. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Ee, hoşça kalın. Bay bay.